Hadi uyan Eymoş, uyan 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 hadi uyan.
Ya ne var yine, ne var, beni niye uyandırıyorsun?
Kalk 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 kalk, çok işimiz var, çok işimiz var. Bugün var ya neler neler olacak, aklın hayalin almaz senin.
Ee, öyle mi? Ben birazcık da şurada gezdireyim bari.
Dur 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 dur. Biz var ya çok uslu bebek olduk son zamanlarda. Bize hiç yakışmıyor. Bizim yaramaz olmamız lazım. Kalk.
Evet, yapacağız, eşeklik yapacağız.
Evet, yaramazlık yapacağız. Bu evi yakacağız, kuduracağız. Babamı delirteceğiz. Bugün var ya öyle bir plan hazırladım ki dudakların uçuklayacak duyunca.
Ha, benim dudaklarım yok ki zaten, küçük bir bebeğim ben.
Ya dur ya dur. Kimi çağırdım biliyor musun bu eve?
Kimi çağırdın?
Tabii ki yaramazlık yapması için Cookie ve Siri'yi çağırdım. Geliyorlar, yoldalar.
Yaşasın! Dört tane bebek yaramazlık yapıyoruz.
Evet, dört tane bebek yaramazlık yapacak. İlk defa dört tane bebek yaramazlık yapacak ve e, ne yapacağız ki?
Ya bir dakika bir dakika, onlar kapıdan nasıl girecek? Kapıdan giremiyorlar onlar.
Kapıyı açın lan.
Aha, geldiler geldiler. Ne kapıdan niye giremiyorlar? Biz kapıyı açacağız, kapıdan girecekler.
Giremiyorlar kardeşim, unuttun mu? Kapı like ve aboneyle bir de yorumla çalışıyor ya.
Ah, doğru arkadaşlar, bugün yeni arkadaşlarımız gelecek ve biz de bu evde deli gibi babamı trolleyeceğiz. Ve kapının açılması için bize like like lazım, like lazım, like'ın gelmesi
Yardım edin.
Like like like.
lazım.
Herkes like atsın.
Burada bir kız var, kafasında huni var, yardım edin.
Açın kapıyı artık, donduk donduk.
Arkadaşlar like geldi mi Eymoş?
<laughs>
Kapıyı açalım mı?
Lan senin like'ın var ya, delirtme lan beni.
Ya dur, tablet yok. Oo.
Cookie'yi sevenler like attı bile.
Evet, Cookie ve Siri'yi sevenler like attı bile. Arkadaşlar sizi buraya bugün niye çağırdım biliyor musunuz?
Niye sordun?
İftar yemeğine.
Yok be, iftar yemeğine değil. Bu arada Ramazanınız mübarek olsun arkadaşlar. Oruç tutanlar yorumlara yazsın ve bugün yaramazlık için sizi çağırdım tabii ki.
Ben tutuyorum, ben tutuyorum, ben tutuyorum oruç.
E su içtin.
Ya oruç tutarken su mu içilir lan? Gel lan buraya.
Lan oruç tutmak su içmek değil miydi?
Hayır ya, içmeyecektin. Yanlış anlamış bu ya.
<laughs>
<laughs> Enayi.
Lan çarpıldım. Ah, tamam.
Tamam tamam, şimdi yaramazlık yapacağız arkadaşlar. Herkes kendine bir tane yaramazlık seçecek ve babamı trolleyeceğiz. Onlara şaka yapacağız.
Önce önden Cookie gönderelim, o gitsin tencere kafasıyla.
Evi yakalım.
Ya bir dakika Cookie, evi yakarsak nasıl trolleyeceğiz? O en son çare. Başka bir şey düşünmemiz lazım.
Televizyonu kıralım, gelin.
Tamam, sen televizyonu kır, biz de uzaktan izleyelim. Gel Siri, babam ne diyecek acaba? Baba baba, Cookie televizyonu kırıyor.
Ne televizyonumu kırıyor? Lan Cookie sen nereden çıktın lan, git.
Ay gitti televizyon.
Oğlum ya daha yeni.
<laughs>
Hayır.
<laughs>
Aa!
Lan yürü git lan, babayı huzur evine yolladım.
Ah, baba sinirlendin mi?
Lan sen kimi huzur evi? Lan lan oğlum sen nasıl konuşuyorsun amcanla? Eşek sıpası seni. Al bakayım şunu götüne, gel buraya.
Sıkıyorsa yakala, sıkıysa yakala, sıkıysa yakala.
<laughs> Bir dakika. Eymoş, Eymoş sıra, sıra sende, sıra sende. Hadi yaramazlık yap.
Ya tamam ya geliyorum, sakın garaja gelme babişko.
Ben yaramazlığımı bulacağım.
Ne? Nereye gelmeyeyim Eymoş?
Bakayım ne yapsak Siri, ben ne yapsam?
Ben de ne yapacağımı bilmiyorum ki.
Ben buldum sana ne yapacağını. Gel buraya, ben sana dediğim zaman şimdi şunu açacağız, tamam mı?
Hop.
Bak şurayı açacağız. Ben suyu açacağım, sen de bu aşağıdaki şeyi çıkartacaksın, tamam mı? Şunun dolabın altındaki şeyi.
Hmm, tamam tamam çok güzel olur.
Ve evi su basacak, tamam mı? Eymoş sen yaramazlık düşündün mü?
Düşündüm tabii.
Ne düşündün?
Ne, ne düşünüyorsunuz lan?
Şimdi bak babam gelecek ya. Baba, baba sana bir şey diyeceğim.
Ne düşünüyorsunuz? Ha ne diyeceksin Eymoş?
Benim kardeşim akşam yemeğini ben babama yapayım, o çok acıkmış diyordu. Hadi kardeşim yemeği hazırlasana.
İyi siz hazırlayın, ben havuza gidiyorum.
Ben ne yemeği yapacağım ya?
Birazcık
Ne yemeği yapacağım?
Ya hadi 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 planımız vardı ya, hadi yap şu yemeği hadi.
oturacağım.
Ya ne yapacağım anlamadım ki. Ne yapacağım?
Aç şu fırının tuşuna bas hadi.
Ya basmak istemiyorum, çık oradan.
Ya bassana ya, babamı çok güzel trolleyeceğiz işte. Ben ısınıyorum burada. Oo!
Fırında Eymoş.
Dolaba kustum.
Dolaba mı?
Dolaba kustum.
Ya dolaba niye kustum? Baba, Cookie dolaba kustu.
Ya oğlum sen ne yapıyorsun lan?
Her yeri mayonez ettim.
Çık lan bu evden.
Her yer mayonez.
<laughs> Fırında Eymoş, fırında Eymoş.
Aa!
Hmm, Eymoş yemeği.
Derdiniz ne lan sizin bugün? Söyleyin bakayım bana.
Ah, Siri gel, Siri gel, Siri gel, Siri gel, Siri gel.
Baba beni kurtar artık ya, yandı babişim.
Hazır mısın?
Evet hazırım, evet hazırım.
Açıyorum suyu, tamam mı?
Aç hadi.
Burayı açılmıyor ya, su açılmıyor.
Ev yanıyor.
Hadi hadi söndürün şu evi.
Ev yanıyor.
Hadi tamam, suyu açtım. Açtım mı Siri? Aç onu.
Açtım, akmıyor.
Tamam akacak akacak, sen merak etme.
Aa, ben de tuvaletten destek veriyorum.
Aa, ne oluyor?
Ay.
Tamam her yeri su
Ulan
Söndürün evi.
bastı.
ne yapıyorsunuz oğlum?
Her yeri su bastı.
Söndürün.
Ulan sizin var ya götünüzü keseceğim çocuklara.
Ha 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 ha, yaramazlık işi tamam.
Çöp kovasına girdim. Çöp kovasına girdim.
Ay babam var ya delirdi galiba. Bir şey diyeceğim. Aslında daha kalabalık olsak.
Ben de bugün ısıtılanlara çok güzel bir cici bebe yapmıştım da bari ben içeyim.
Ha, içersen iç, içersen iç.
Oo.
Ay vazo düştü.
Hem de hem de ikişer tane bak bak. Oo, bunu da
İyi.
Ne yapayım lan?
içiyorum.
Ne yapayım lan senin cici bebeni? Biz Adana dürüm yemeye gidiyoruz. <laughs>
Olmayan dişiyle Adana dürüm yiyecekmiş kemirgen.
Ay, bol soslu.
Ya herkes toplansın bahçeye ya, yeter bu kadar ya.
Evet ya toplanın. Aklıma bir şey geldi. Toplan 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 çabuk, acil durum. Şimdi biz dört tane bebek olduğumuz için çok etkili olamıyoruz. Ama eğer çok olsaydık, yani çok bebek olsaydık babam bizle baş edemezdi.
Evet çok haklısın ama fazla kişimiz yok.
Ee, nasıl olacak o iş harbiden?
Lan yüz bebek bir cookie eder anca.
Hayır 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 aklıma bir şey geldi. Oh, buldum buldum, aklıma gelmişti. E, ben geçenlerde bir tane oyun oynamıştım. Orada kendimden yüz tane klonlamıştım. O zaman yaparsak yüz ben, yüz sen, yüz Cookie, yüz de Siri, beş yüz, dört yüz bebek olur.
Nasıl be?
Oha!
Çok fazla.
Çok iyi lan.
Ne diyelim Eymoş? Lahmacun fiyatları bir T L'ye düşmüş diyelim mi?
Oo çok iyi fikir. Baba beni kucağına al. Çocuğuyla lahmacun yemeye gidene lahmacun beleş.
Ne çocuğuyla gidene lahmacun beleş mi? Dört tane çocuğum var.
Eh, kucağına al.
Evet, evet.
Dört tane lahmacun, dört tane daha. O koşun çocuklar, gidiyoruz.
Hadi koşun. Lahmacunlar bedava. Hey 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 hey, bakın geldik, buradayız işte.
Lan burası neresi lahmacun diye getirdiniz, şehire gelmişiz.
<laughs>
İndim köyden şehire falan oldu bize.
Ne lahmacunu be? Burada var ya beş yüz tane bebekle savaşacaksın şimdi.
<laughs>
Ne? Be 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 beş yüz mü?
Evet şimdi arkadaşlar birazdan taklit yapacağız, tamam mı? Sakın gerçek olduğunuzu belli etmeyin.
N P C, N P C gibi
Tamam.
N P C gibi davranın, N P C gibi.
davranacağız.
Yoksa şerif olan bizi yok eder. O, ben N P C gibi davranıyorum şu an. Aa!
N P C ne demek? N P C ne?
Baksanıza arkadaşlar bizden ne kadar çok var. Ay, Siri sen mi şeysin? Sen mi avcısın?
Şerifim, şerifim ben.
Evet ben avcıyım.
Tamam, biz N P C gibi davranacağız ve görevleri yapmak zorundayız. Tamam mı? Görevleri yapın.
Bir şey söyleyeceğim. Yanlış olanı vurursam ne olur?
Yanlış olanı vurursan, yanlış olursa beni bulamazsın. Hiç kimseyi bulamazsınız.
Ve canın gider.
Cookie ile Siri yanlışları vuruyor.
Ben öldüm, patladım.
Aa, Siri! Gerçek beni buldu ya.
Aa,
Gerçek beni buldu. Nasıl buldun beni?
Ya sen kızım ne kadar eziksin ya.
bilmiyorum, ben seni N P C zannetmiştim.
Ya nasıl vurdu beni ya? Beni yakaladı ya.
<laughs> Nasıl öldün?
İnanamıyorum ya.
<laughs>
İnanamıyorum. Bana bak, senin adın Moni mi Cookie mi? Ben anlamadım ki.
Bu hesabı Moni abi girmiş.
Moni abin mi girmiş senin hesabına?
Evet, Moni abim girmiş, her şeyi değiştirmiş.
Moni, Moni senin abin mi?
Hayır, onu çok seviyorum, uzak akraba.
Ya of ya of ya, uzak akrabası Cookie.
Kazandık.
Cookie Moni'nin uzak akrabasıymış, biliyor musunuz?
Kazandık. Nasıl lan?
Evet, uzak akrabasıymış. Ben de vuruldum Siri tarafından zaten. Nasıl?
Ben kazandırdım.
Nasıl buldun beni? Beni nasıl buldun Siri?
Of ben de bilmiyorum ya. Ben ben seni gerçek değilsin sanmıştım.
Ay, İnanamıyorum.
Özür dilerim.
Şansa bak ya. N P C gibi görev yapacaktım.
Arkadaşlar aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi?
Bence, bence buradan kaçalım.
Nasıl kaçacağız buradan? Kaçamayız artık.
Cebimde tabanca var, istediğim her şeyi yaparım.
Benim de cebimde tabanca var. Enayi misin? Hepimizin cebinde tabanca var.
Aa, başlıyor.
Hadi başlıyor. Aa, sakın beni vurmayın.
Aa, özel tur geldi lan.
<laughs> Aa, bir dakika, çark çeviriyor. Ne geliyor ne geliyor? Bir şerif on can.
Midnight.
Oo, ne olur ben şerif olayım.
Aa, bittiniz ki.
Aa, şerif ben oldum, şerif ben Buldum.
Ya of ya, bir dakika, N P C gibi görev yapmamız lazım arkadaşlar. Görevler gelecek ve görevlere doğru, doğru gidin, tamam mı? Orada sarı böyle nişan gibi bir şey var, evet.
Görevleri yapmazsanız sizi bulabiliyorum, görevleri yapmazsanız haritada görünüyorsunuz.
Tamam, görevleri yapmaya gidiyorum. Şuradan gidiyorum anne. Şuradan sinsi sinsi gidiyorum.
Neredesiniz acaba?
Hayır, söylemeyeceğiz nerede olduğumuzu. Biz görev yapıyoruz.
Aha biri koştu. Cookie seni buldum.
Ya Cookie.
Hayır, lütfen öldürme beni. Lütfen öldürme. Lütfen öldürme.
Hayır. Ya of ya of, niye böyle bir şey yaptın Cookie?
Lütfen öldürme beni. Onların yerini söylerim, yemin ederim.
Tamam tamam seni bağışlıyorum.
Hayır ya. Bizim yerimizi bilmiyor ki, yalan söylüyor.
Vurdum.
Ah, ah, bir şey söyleyeceğim ya. Bu ünlem işaretleri ne baba?
Onlar görev kızım, yapman lazım.
Hayır o değil. Başka ünlem işaretleri var. Eymoş nerede acaba? Onu göremiyorum.
Ben de bilmiyorum, görmüyorum.
Ben her yerdeyim.
Siri sen yakalandın mı?
Hayır, az önce Eymoş önümdeydi. Çok korktum.
Ah, gerçekten mi? Ben neredesiniz ya?
Ha.
Ben hiç göremiyorum sizi.
Bulacağım lan sizi.
Aa, beni bulmayın lütfen. Burada bir sürü babam var ve bir sürü Cookie var. Bir sürü de Siri var.
Oo, demek ki buradasın, burada yerdesin.
Hayır, burada bir yerde değilim. Neredesin? Aa, aa, gördüm seni, gördüm.
Hoppa, <laughs> buldum işte.
Ya Eymoş nereden gördün? Yalancı seni, yalancı, hileci.
Görürüm. Ne hilesi ya?
Hile yok ki baba bu oyunda. Ne hilesi?
Var, var, Eymoş yapıyor.
Oo, biri burayı
Hayır yapmıyor.
Arkadaşlar.
yakmış.
Arkadaşlar burada iftar yemeği var.
Nasıl yani? Ne iftar yemeği? Nerede?
Gelin gelin. Eymoş gelsene, bırak onları. Burada iftar yemeği var.
Ne alaka ya, yalancı seni.
Ya Lia seni kurtarmak için yalan attım.
Eymoş. <laughs> Anladım zaten. O, o.
Gelin lan buraya.
Tamam, bir dakika, şu görevi de yapayım.
Ama Lia bir şey diyeyim mi sana?
Efendim?
Kendi yalanıma kendim inandım ve yemek aradım etrafta.
Ha, ha, ne kadar görevim kaldı? Cookie baba, benim çok görevim kaldı mı?
Bilmiyorum kızım, kendin görebiliyorsun.
Aha, seni de vurdum.
Aa. Siri'yi buldun mu?
Ya beni öldürdü. Beni öldürdü.
Sadece sen kaldın kardeşim, yoksa bu sen misin?
Aa. Aa, ne yapıyorsun ya? Vurmasana insanları. <laughs>
Nerede olduğunu söyle, kesin sen.
Ya, ya nasıl buldun beni?
<laughs>
Nasıl buldun ya? Nasıl?
Hile hile.
İkinci görev yapmışsın.
Ya hayır, hile ya.
Hile o hile.
Hile açtı ya. Hileden buluyor bizi.
Ya hile falan yok, nasıl açayım ya?
Ya seni, seni nasıl yakaladı bu?
Of, ben tam son görevimi yapıyordum, o zaman yakaladı.
Ya of ya of ya of, kazandı yine. Ben de ben de şerif olayım var ya, hepinizi bodaklayacağım.
Hiçbir şey yapamazsın.
Görürsün yapacak mıyım yapmayacak mıyım. Sadece şerif olmam lazım.
Tamam lan gelin. Gelin haritaya oy verin o zaman. Hadi haritaya oy verin.
Tamam geliyorum. Hangi haritayı seçiyoruz?
En ortadaki bence.
Hapishaneyi seçtim.
Ben de hapishaneye bastım.
Ben de hapishaneyi seçeceğim.
Gelin gelin gelin. Cookie sen de seç, sen de.
Evet memur bey, Eymoş hile yapıyor.
Ne polisi lan, ne oluyor?
Ne?
Nereden polis sesi geliyor?
Evet evet memur bey.
Evet ben şerif oldum. Pataküteler neredesiniz?
Aha ben de şerifim.
Ataküte sensin.
Neredesiniz? Bu, bu kim?
Bak şurada birisi koşuyor.
Ah, hayır.
Bak bak bak.
Yanlışı vurduk ya.
Canınızı harcamayın ha.
Oh, az kalbimiz az kaldı.
Eyvah, nereden bulacağım ben şimdi gerçekleri? Baba nereden bulacağız? İki canım kaldı.
E, bakacağız şimdi kızım.
Lia'yı görüyorum, Lia'yı
Aa.
Ya neredesin ya, neredesin?
görüyorum. <laughs> Ya görüyorum seni.
Aha, bu ne? Bunu kim yaptı ya? Bu Emoş sen misin bu?
Hangisi ya, ben falan değilim.
Baba, baba bir şey oldu ama göremiyorum ya.
Nasıl göremiyorsun? Bak şurada tuvalette birisi var. O kim?
Kimmiş tuvaletteki? Hani bunların hepsi aynı.
E, Cookie'ymiş.
Buradayım ki yanınızdayım. Vallahi buradayım.
Ya bir iki tane canım var.
Yalan söylüyor.
Bak yanlışı bulursam.
Vallahi, vallahi söylüyorum bak, bir hareketlerini bile söylerim istiyorsan.
Ya ama hangisi sensin ki?
Ee, düğmenin önündeki.
Yalan söyleme, yalancı o. Eyvah, baba ne yaptın? Bir canın kaldı.
Ya bir canım kaldı.
Lia. Lia düğmenin önündeki benim.
Aa, aa, evet bu. Aa, buraya gel. Buraya saklanma. Aha.
Benim, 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 benim.
Buldum baba, buldum. Buldum, buymuş.
Vur bakalım. Emoş'la Siri kaldı.
<laughs>
Ha, bulamazsınız bizi.
Ben ben yokum.
Hey. Neredesiniz? Neredesiniz Siri?
Bu sayılmaz. Bu sayılmaz. Oradan kaçabildiğimi düşündüm. Duvar varmış.
<laughs> Kaçabileceğini yanlış düşündün.
Cookie, onların infosunu verirsen söyle, sana iki tane yaş mama alırım.
Ben senin yerini biliyorum, size söyleyeyim.
Yaş mama ne ya? Ben kedi miyim?
Pardon pardon cici bebe oğlum be, karıştırdım bizim kediyle.
Ya bu Siri ile Emoş nerede? Yerini söyle Cookie, hadi ya.
Neredesiniz ya? Cookie söylesene bu oğlum.
Söyleme. Bir söyle.
Aa,
Aha kafama.
Göremiyorum.
buldum!
Oha vurdu.
Buldum!
Aa, Ece.
Ben çok uzaklarda. Aa öldü.
Buldum buldum. Eymoş gördüm seni.
Ya ben vuramadım.
Eyvah babam gitti, ben tek kaldım. Acaba hangisi gerçek Siri?
Lia beni bulma.
Bana ne bulacağım? Neredesin?
Ya.
Kardeşim sana info veriyorum, hazır mısın? Arkandakiydi.
Hayır bu değil bence.
Hayır.
Hayır o değil, o değil, o değil, o değil, o değil.
Ya Emoş sus.
Nerede?
Aha, git git söyleyeceğim ben sana. Bak birazcık sonunda olabilir.
Bakayım bu tarafta mı? Siri bu mu?
Bekle bekle, kazanacağız şimdi.
Bu mu? Siri bu mu?
Hayır vurma sakın.
Ya kim ya? Kim acaba ya?
Şimdi ben sana kazandıracağım oyunu, hazır mısın?
Yalan söyleme. Yalan söylüyor değil mi?
Hayır.
Ya kesin yalan söylüyor. Aha bir dakika.
Aha bak bak şimdi söyleyeceğim, arkana dön.
Burada mı? Burada mı? Bu mu?
O değil ya, o değil, bahçeye kaçtı. Bahçedekilerden biri kesin.
Hayır ben yokum. Ben yokum.
Bence de bahçede.
Gelme bahçeye.
Aha bu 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 gördüm bu.
Ay o değil, o değil, o değil, onun solundakiydi.
Ya bu mu bu mu? Bu mu giden mi?
Evet o.
Yalan söyleme ya. Ya of yalan söyledi ya.
Ah nasıl ya, hangisiydi?
Yalan söyledi.
Ulan Eymoş.
Kazandım.
Ya ben de bilmiyordum ki.
Ya Eymoş sen görürsün var ya. Seni var ya öyle bir trolleyeceğim ki şok olacaksın.
Ya biz buraya babamı trolleme gelmedik mi ya?
Yok Eymoş trolleyeceğiz. Beni kaybettirdi.
Ya bilerek mi yaptım sanki?
Baba sen de bir tane bile doğrusunu vuramadın. Yazıklar olsun sana.
Lan beş yüz tane çocuk var. Hangi birisini bulayım ya?
Ben buraya basıyorum.
Lan oğlum bu düzgün bir şey olsaydı eğer ne olurdu biliyorsunuz mu?
Ne olurdu? Patates kızartması mı?
Hayır, lahmacun yerine buraya kandırılıp gelmezdi.
<laughs> Lahmacun kafa. Evet ben N P C'yim arkadaşlar. Ben N P C. Baba senin kim olduğunu buldum ben.
Ne? Neredesin?
İçeri girdin orada durdun o sensin.
Hayır ben değilim.
Hadi insanlar neredesiniz? Neredesiniz?
Ne ben yokum.
Ha, Moni ile Siri şerif olmuş.
Polis.
Şimdi sizi bulacağım.
Bulamazsın.
Neredesiniz?
Bulamayacaksın beni. Oo, hadi görevleri ne zaman başlayacağız ya?
Ne görevler başladı zaten, sen ona gitmen lazım.
Tamam gidiyorum işte yavaş yavaş. Cookie bizi bulabilecek misin?
Arıyorum arıyorum ya, duruyor herkes, kafam karıştı.
O, hayır durmuyor hiç kimse. Herkes görevini yapıyor.
Size bir özellik söyleyeceğim. Biz koşabiliyoruz ama N P C'ler koşamıyor.
E niye söyledin onu ya?
Ha, bilsin herkes.
Aha aha aha.
Şimdi bulacağım sizi.
Kaçtım kaçtım kaçtım.
Aa, yanlış kişiye vurdum.
Ya.
Aa, Cookie'nin iki canı kaldı. Siri'nin de iki canı kaldı. Kazanacağız.
E zaten kazanmıştık bu turu.
Hayır kazanmamıştık.
Bir canım kaldı.
Ya ne yapıyorsun? Canlarını niye bu kadar çabuk harcadın?
Görev yapıyordu, vurdum.
Ha,
Aa,
Olmadı.
Siri!
nasıl ya?
Eymoş'u buldu.
Oley.
Oley kazandık.
Hayır kazanmadınız, ben daha yaşıyorum.
Söylesene kopya ver hadi kopya, ben sana vermiştim.
Söylemeyeceğim yerimi, saklanacağım.
Bu sen misin?
O kim be? Kime bakıyorsun? Anlamadım ki.
Bir canım var Siri, çok tehlikedeyim.
Benim de bir canım var.
Babamı bul. Babamı bulun.
Beni asla bulamaz.
Bence babamı bulabilirsiniz. Baba sen hangisisin ki? Ben seni bulamıyorum.
E, bulamazsın, sana bile söylemem. Çok gizliyim ben şu an.
Bence babam evin içinde bir yerde.
Ya kopya versenize.
Ya ben babamın hangisi olduğunu bilmiyorum ki, göremiyorum.
Vereceğim hepinizi.
Nereden biliyorsun?
Yaptığınız görevlerin yerinden.
Ya git ezik ve büzüklük yapma.
Ya of neredesiniz ya? Bulamıyorum.
<laughs> Ben sizi görüyorum. Aa, Cookie ne yaptın?
Ya
Ya böyle iş olmaz olsun, ben gidiyorum.
Hayır gidemezsin.
beni neden tek bıraktın?
Tek bırakmadım, öldüm.
Baba neredesin sen? Sen şu an ben görev yapıyorum.
Neredeki görevi yapıyorsun kızım?
Sen ne yapıyorsun?
E söylersen beni öldüreceksin.
Ya Siri yanlış insanlara ateş etme.
Asi'nin arkasından geçiyorum.
Aa, Siri'yi görüyorum şu an. <laughs> Aa, Siri ne yaptın?
Ya <laughs>
Kazandık. <laughs>
<laughs>
yapamadım.
Ya bir şey olmaz Siri ya, üzülme ya.
Hı hı.
Ben de kaybetmiştim. Ben üçüncü seviye oldum Eymoş.
Üç mü?
Alışveriş merkezine basın. Hastane, hastaneye
Ne?
Hastane,
basın.
Alışveriş merkezi.
hastane, hastane gelin hadi bir tane de hastane oynayalım son kez.
Oo tamam be.
Evet saklanıyorum. Burada bir sürü bebek var.
Aha da şerif oldum. Gelin buraya.
Ne?
Ya babam şerif oldu. Baba işte trolü görürsün babam.
Bu sen misin?
Babamı trolleyelim.
Bu sen misin kızım? Bu sen misin?
Aa, baba sen neredesin? Ben seni göremiyorum.
Yalan atıyor, yalan atıyor, kesin o.
Asiri bu sen misin?
Kim ya? Siri nerede? Burada Siri mi var? Siri neredesin?
Aha bir dakika.
Ben ben bilmiyorum nerede olduğumu.
Burada görevler var. Kim bu kim? Sen gerçek misin? Bana bak.
Baba sen yanlış insanlarla konuşuyorsun.
Ya of ya, neredesiniz lan?
<laughs>
Gelin lan buraya.
<laughs> Babama bak, enayi gibi N P C ile konuşuyordu.
Yokuz.
Gördüm onu. <laughs>
Aha baba çok eziksin.
Ah, Cookie! Cookie ne yapıyorsun?
Ya ben anlamadım bu işi.
Cookie bak bir canın kaldı. Kimseyi vurma bence.
Ya siz neredesiniz ya?
Ben saklanıyorum. Saklanıyorum.
Görev yerine bak Cookie, bak burada kesin birisi vardır, yapmaya gelmiştir. Şunu vur bakayım, hop. Aa değilmiş lan bu.
Aa!
Haha.
İyi ki de
Ya çok az canınız kaldı.
Bulamıyorlar ki.
vurmamışım.
Çok az canınız kaldı. Ne yapacaksınız?
Harbi.
Kazanmayacağız. Sen kimsin?
Emoş.
Sen gerçek misin?
Ben seni...
Emoş sen az önce yere mi düştün?
Ya.
Bence sen az önce yere düştün gözümün önünden.
Aha burada birisi görev yapıyor.
Düşmedim.
Kim o?
Aa, Az daha yakalanıyordum.
Ne görevi, ne görevi, kimse yok orada. Bunadı bu
Bu.
O görevi,
Bu mu?
Az önce...
o görevi Siri yaptı gördüm.
Niye bu mu?
Hayır ben orada değilim ki. Ben orada değilim ki.
Yalancı sen busun değil mi?
Hayır baba vallahi ben değilim. Ben görev yapıyorum.
Ha, heyecanlandım, vuracağım şimdi.
Aa, Cookie ne yaptın?
Nasıl be?
Hani oydu lan?
<laughs> Dedim size ben değilim dedim. Enayiler.
Niye o zaman sen misin gibi davrandın?
Ben hiçbir şey davranmadım. Yalan konuşmayın. Ben görevi yapıyorum. Aa, baba Memoş'u buldu.
Aa, aa!
Eymoş öyle seni fark ederim.
Baba Memo... Ya baba beni nasıl
Aa!
Aha seni de buldum.
buldun ya?
Hadi bakalım.
Baba nasıl buldun beni ya?
Oh, bu bu Siri
Of.
Merak etmeyin.
gerçek mi acaba?
Hadi Siri kazanabilirsin.
Beni bulamayacak.
Hadi Siri yapabilirsin.
Kazanacağım.
Hadi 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 yap kazan lütfen.
Aha hadi görev bul bakalım.
Kazandım.
Gel bakalım.
Kazanıyoruz kazanıyoruz kazanıyoruz. Cookie kazanıyoruz.
Aha, aha gördüm seni, gel buraya. Gel buraya.
Ben kazanacağım ben.
Gelmeyeceğim git.
Ya hayır ya, hayır
Sen nasıl kazanacaksın ya?
Kazandım.
ya.
<laughs>
Ha baba kaybettin kaybettin.
Neyse Cookie gibi eşek gibi boş duvara sıkmadım ya en azından.
Boş duvara sıkmadım ki adama sıktım.
Ben çok eğlendim. Çok eğlenceli bir oyundu. Hadi evimize gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Lahmacunlar nerede? Eymoş lahmacunlar nerede lan, çabuk
Hadi bay
Lahmacun yok.
söyle.
bay.
Lahmacun yok, şakalandınız.
Ben de. Ben de, ben de.
Sizde var ya beş gün cici bebe yok, hadi görüşürüz.
Hadi be oradan, biz kendimiz yaparız cici bebemizi.
Sen zaten cici bebeği güzel yapamıyorsun.
E sen daha benim cici bebeğimi yemedin.
<laughs>
Ne konuşuyorsun küçük kafalı kız.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoda like atmayı unutmayın, tamam mı?
Bizi vurmayın.
Siz hangisisiniz?
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Gel lan buraya.
Bay bay.
Gel gel buraya gel.
Hayır.
Buraya gel. Buraya gel.
Vuramazsınız.
Buraya gelin.
Beni öldürdün.
Aa, pes edin.
Aa!